Selamlar arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Burak Özçivit ve Fahriye Evcem'in çok güzel karelerini paylaşıyorum. Burak Özçivit ve Fahriye Evcem çok güzel karelerini paylaşıyor storylerinde arkadaşlar. Biz de sizler için bir yere getiriyoruz. Evet arkadaşlar, Burak Özçivit ve Fahriye Evcem çok güzel, mutlu bir ailedir ve bir çocukları da vardır. Karın adında oğlanları da vardır. Evet arkadaşlar, kanalımda takipte kalın, videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.